Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Adem 2. Bölüm. Sabah saatlerinde aramışlardı genç kızı. Tanımadığı, görmediği, sadece adını kullanmak için evlendiği adamın geçirdiği kaza sonucu öldüğünü öğrenmişti. Onu aramışlardı. Çünkü o adamla yasal olarak evliydi. Gitmeli ve sırf inancından dolayı onunla evlenmeyi kabul eden adamın cenazesini teslim almalıydı. Bir ailesi var mıydı bilmiyordu. Ama vardıysa da onlara teslim etmeliydi. Telefonla konuştuktan hemen sonra ilk uçakta yer ayırtmıştı ve 3 saat sonrasında uçaktaydı. Garip bir tevafuk bu yaşadı. Yine Türkiye'ye gidiyordu ve yine Ramazan'dı. O gün Mehmet Hoca onu eve götürdüğünde akşam yemeğine hazırlanırken değişik bir heyecan hissetmişti. Bugün Ramazan demişti Mehmet Hoca. Kızı ve eşi sofrayı hazırlarken birazdan misafir geleceğini de öğrenmişti. Oruç kelimesini daha önce duymuş muydun diye sordu Mehmet Hoca. Kafasını olumsuzca sallamıştı hızlıca. Ramazan, İslam'ın temel esaslarından olan oruç tutmakla emredildiğimiz her yılın bir ayına özel ibadet mevsimidir. Oruç, kul olduğumuzun farkına varma, nimetlerin değerini anlama, nefsi terbiye etme, toplumdaki muhtaç insanların durumlarını daha iyi anlama ve beden için bir pehriz olması gibi pek çok faydaları sayılabilecek bir ibadettir. Cenab-ı Hak, yeryüzünü hadsiz nimetlerinin bulunduğu bir sofra şeklinde yaratmıştır. Bu sofrada yarattığı nimetlerle kainattaki en değerli misafir olan insanın etrafını donatmıştır. Bu nimetler umulmadık yerlerden getirilerek insanın istifadesine sunulmuştur. Zehirli bir böcek olan bal arısı kendi ihtiyacının kat kat üstünde yaptığı balı Allah'ın ilhamıyla insan için hazırlamakta, elsiz bir böcek olan ipek böceği yaprak yiyip Allah'ın ilhamıyla dokuduğu ipeği insan için üretmektedir. Allah bütün varlıklar alemini bu şekilde rezzakiyetini ve rububiyetini anlamamız için bizlerin hizmetine vermiştir.
Ancak biz insanlar çoğu zaman gaflet perdesi altında ve sebeplerin perde olması ile Allah'ın bu nimetlerinin tam olarak farkına varamamaktayız. İşte Ramazan'da bütün Müslümanlar rezzaklarının ziyafetine davet edilmiş bir misafir gibi akşama kadar sofraya buyurun emrini beklerler. Bu bekleme esnasında yemek içmek gibi bazı nimetlerden uzak durarak adeta melekler gibi bir kulluk tavrı içerisinde bulunurlar. Saydığımız ve sayamadığımız nimetlerin farkına vararak bu nimetlerin ne kadar kıymetli olduğunu anlama imkanı bulup şükür vazifelerini yerine getirme gayretine girerler. Adeta yeryüzü bir ordu gibi beraber yiyip beraber içmekle geniş ve külli bir ibadet ederler. Ramazan orucunun hikmetlerinden biri de nimetlerin kıymetini anlamamız ve şükrünü yapmamıza da vesile olmasıdır. Nimetler bize çeşitli vesilelerle uğraşır. Örneğin, bir elmanın hangi sebeplerle bize ulaştığını düşünsene. Elma bize gelinceye kadar ağaç, ağaçtan elmayı toplayanın yetiştiricisi, yetiştiriciden onu satan manavına kadar çeşitli vesilelerden geçmektedir. Bizler çoğu zaman nimeti bu vesilelerden bilip asıl nimet sahibi olan Allah'ı göremeyiz. Asıl teşekküre layık olan yaratan yerine teşekkürümüzü o elmayı bize ikram eden şahsa ederiz. Oysa o elma için arka planda bütün kainat çalıştırılmıştır. Çünkü o elmanın olması için güneş olmalı, dünya dönmelidir. Rüzgarlar esmeli, bulutlar çalışmalıdır. O cansız, renksiz, tatsız, kokusuz, toprağa giren cansız bir tohum canlı bir bitkiye dönüşmektedir. Tatlı, renkli, kokulu meyveler vermektedir. Demek ki bu şuursuz mahluklar şuurlu gibi çalışmalarıyla bize arka plandaki ilim, irade ve kudret sahibi olan Cenab-ı Hakk'ı göstermektedirler. Böyle vesilelerle bize gelen nimetlerde vesilelere ehemmiyet verip asıl nimet sahibini göremeyenin halini şöyle bir örnekle daha iyi anlayabiliriz. Bir kralın elçisi vasıtasıyla bize bazı hediyeler gönderdiğini varsayalım. Biz hediyeleri veren elçiye bütün teşekkürümüzü yöneltsek, padişaha hiç düşünmesek ve kıymet vermezsek olur mu?
Bu örneğe göre nimetleri bize ulaştıran vesilelerin hepsi birer elçi gibidir. Asıl mal sahibi Allah'tır. Verdiği nimetlere karşılık olarak da bizden şükür istemektedir. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacımızı hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki, samimi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü normal şartlarda bir mecburiyet yoksa insanlar hakiki açlığı hissedemezler. Açlık olmayınca da nimetin kıymeti pek anlaşılmaz. Kuru bir parça ekmekteki kıymeti tok olan bilemez ve göremez. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin aleminde çok kıymetdar bir ilahi nimet hükmüne geçer. Ve lezzetin farkına varılır. En zenginlerden en yoksul bir insana kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla manevi bir şükür yapar. Hem gündüz yemek içmek yasak olduğu için o nimetler benim malım değil, yemek içmek de hür değilim. Demek başkasının malıdır ve ikramıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, manevi bir şükürde bulunur. Bu şekilde oruç çok farklı yönlerden insanın hakiki bir vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Orucun emredilmesinin hikmetlerinden birisi de toplum hayatındaki farklı tabakaların birbirlerinin hayat şartlarını daha iyi anlamalarına vesile olmasıdır. İnsanların geçim şartları farklı farklıdır. Kimileri zenginken, kimileri de fakir olarak hayatlarını sürdürürler. Cenab-ı Hak bu farklılığa binaen zenginleri zekat ve sadakalarla fakirlerin yardımına davet ediyor. Halbuki zenginler fakirlerin acınacak acı hallerini ve açlıklarını normal şartlarda anlayamazlar. Ancak oruçtaki açlık tam hissedilebilir. Eğer oruç olmazsa kendinden başkasını göremeyen ve düşünmeyen çok zenginler açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu tam olarak anlayamaz. İnsandaki hem cinsine şefkat ise hakiki bir şükrün esasıdır.
Hangi fert olursa olsun kendinden daha fakirini bulabilir. Ona karşı şefkat etmekle yükümlüdür. Eğer bir insan için oruçla nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla yardım etmekle yükümlü olduğu muhtaç insanlara ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki olarak o haleti kendi nefsinde hissetmez. Orucun emredilmesinin hikmetlerinden birisi de nefis terbiyesi için en ideal ibadet olmasıdır. Zira nefis kendini hür bilir ve serbest hareket etmek ister. Hatta kendisinden bir nevi rububiyet olduğunu zanneder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemez. Eğer dünyada ve kudreti de varsa, gaflet de gözünü kapamışsa, bütün bütün gasp edercesine, hırsızcasına ilahi nimetleri, nimeti veren yaratıcısını düşünmeden adeta hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, köledir. Hür değil, kuldur. İzin verilmezse en basit ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya dahi uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır. Kulluk halini takınır. Hakiki vazifesi olan şükre girer. Ayrıca Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur. Kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Kul olduğunu bildirir. Rivayet odur ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş, ben benim, sen sensin. Hangi azabı vermişse de benlik bu gururdan vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap etmiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş, ben neyim, sen nesin? Nefis cevap vermiş. Sen benim Rabbi Rahimimsin. Ben aciz bir abdin. Orucun insanın ihtiyaçlarının çokluğu açısından ne kadar fakir olduğunu ve bu ihtiyaçlarını karşılamakta ne kadar aciz olduğunu anlaması açısından pek çok faydaları vardır. Bir faydası da şudur ki, İnsan gafletle kendi mahiyetini unutabiliyor. Ne kadar aciz, fakir ve kusurlu varlık olduğunu göremez veya görmek istemez. Oysaki insan nefes ve su gibi hadsiz maddi ihtiyaçlarının yanında sevgi ve şefkat gibi hadsiz manevi ihtiyaçların hepsine muhtaçtır. Yani bunların da fakiridir. Ve bu ihtiyaçlarının çok az bir kısmını kendisi temin edebilir. Çoğunun temininden acizdir. Su için yağmur yağmalıdır. İnsan yağmuru yağdırmaktan acizdir. Bir ekmek yiyebilmesi için güneşin çalışması, dünyanın dönmesi, bulutların vazife görmesi gibi pek çok sebep çalışmalıdır. Oysa insanın bu sebepleri çalıştırmaktan ne kadar aciz olduğunu herkes bilir. Hem insan ne kadar zayıf, yok olmaya müsait musibetlere maruz ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Sanki çelikten bir vücudu var gibi kendini ölümsüz zannedip dünyaya saldırır. Şiddetli bir hırs, açlık, ilgi ve muhabbetle dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini şefkatle terbiye eden yaratanını unutur, hem de yaratanının yaratılış gayesini unutup ebedi hayatını düşünmez ve günahlar içinde yuvarlanır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve inatçılara da ne kadar zayıf, aciz ve fakir olduğunu hatırlatır. Açlık vasıtasıyla midesini düşünür, midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlar. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu fark eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp acz ve fakr ile ilahi dergaha sığınmaya bir arzu hisseder ve bir manevi şükür eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamışsa Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakim'in dünya semasına indirildiği aydır. Nefsin firavunluğunu bırakıp acz ve fakr ile ilahi dergaha sığınmaya bir arzu hisseder ve bir manevi şükür eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamışsa. Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Hakim'in dünya semasına indirildiği aydır. Kur'an'ın bize gönderildiği bu mübarek ayda o semavi hitabı en güzel şekilde karşılamak için Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak emredilmiştir. Bu ayda nefsin kötü arzularından ve dünyevi boş işlerden yüz çevirerek, yemeği içmeyi terk ederek insan adeta meleklere benzemektedir.
Bu vaziyette Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okur ve dinler. Okurken ve dinlerken de Kur'an'daki ilahi hitapları güya ilk geldiği andaki gibi okumaya, dinlemeye çalışarak ulvi bir hal yakalayabilir. Ramazan-ı Şerif'te İslam alemi bir mescit hükmüne geçer. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o büyük mescidin her tarafında Kur'an'ı bütün yeryüzüne işittiriyorlar. Her Ramazan, Ramazan ayı kendisinde Kur'an'ın indirildiği aydır. Bu ayeti nurani, parlak bir tarzda gösteriyor Cenab-ı Hak. Ramazan ayının Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O büyük İslam cemaati ya Kur'an'ı okumakla veya dinlemekle vakitlerini değerlendiriyor. İşte bütün İslam aleminin yeryüzünü büyük bir mescit haline getirip ibadet ettiği böyle bir zaman diliminde nefsinin kötü arzularına tabi olarak yemek içmekle o nurani vazifeden çıkmak ne kadar çirkin olduğunu şu misalle daha iyi anlayabiliriz. İnsan bu dünyaya ahiret hayatını kazanmak için gönderilmiştir. Ramazan ayı bu ahiret ticareti için en uygun zaman dilimidir. Ramazan ilahi bir bayramdır. Elbette bir derece boş ve hayvani meşguliyetlerden insanları çekmek için oruç tutmakla emredileceğiz. Bu orucun en mükemmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri ve benzeri insanın bütün maddi manevi organlarına dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani haramlardan ve boş şeylerden uzaklaştırarak her bir organımıza özel ibadete onları yönlendirmektir. Mesela dilimizi yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak ve lisanımızı Kur'an okumak gibi zikir, tesbih, salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek dilin en mükemmel orucudur. Veya gözümüzü namahreme bakmaktan ve kulağımızı fena şeyleri işitmekten men edip gözümüzü ibret ve kulağımızı hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi diğer organlarımıza da bir nevi oruç tutturmaktır. Ramazan-ı Şerif'in orucunun insanın maddi ve manevi hayatına pek çok faydası vardır. Oruç, insana en mühim bir ilaç gibi maddi ve manevi bir perhizdir. İnsanın nefsi yemek içmek hususunda serbestçe hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verir hem de helal haram demeyip rastgele her şeyi adeta saldırırcasına yiyerek manevi hayatını zehirler.
Böyle bir durumda kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşane dizginini eline alır. Nihayet insan ona binemez. O insana biner. Sabır ve tahammül için bir idman şeklinde olan açlığa ve riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç ortalama 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir açlık zamanında sabır etmeyi öğreten bir riyazet, bir idmandır. Demek insanlığın sıkıntılarını arttıran, sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Ramazan-ı Şerif'in orucuyla beden fabrikasının hizmetçileri anlar ki sırf yemek yemek ve içmek için yaratılmamışlar. Bedenin maddi ve süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerle insanın ruhu ve manevi latifeleri lezzet alır. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecelerine göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi latifelerin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok manevi feyizleri ve yükselişleri vardır. Midenin ağlamasına bedel, onlar masumane gülüyorlar. Ne kadar güzel izah etmişti. O günün iftar sofrası hazırlanana kadar. Bir süre sonra misafirler de gelmiş ve ezanla beraber yemeyen ve içmeyen ağızların aldıkları emirle yemeye başladığını görmüştü. Ve ilk defa uykusunun en kıymetli yerinde o gece sahura kaldırılmıştı. İnsanı bu güzel uykudan ne kaldırabilirdi ki? Sadece Yaratan'ın rızası. Mary o Ramazan'da 1000 aydan hayır denilen Kadir Gecesi'nde İslam ile şereflenmişti. Mehmet Hoca'nın ailesi Mary'e dini anlatmıştı. Aklına gelen her sorunun cevabını almıştı onlardan. Mehmet Hoca ise Mary Müslüman olduğunda ona Meryem ismini vermişti. Hz. İsa gibi bir mübareğe ana olma şerefine ermiş olan Hz. Meryem'in adıydı. Onu ne zaman ansam aklıma masumiyet gelir demişti Mehmet Hoca. Sen de benim masum evladımsın diyerek Meryem demişti bu İngiliz kızına. Mehmet Hoca'nın eşi ve kızının kıza hediye ettiği elbiseleri giymişti. Başını örtüsünü dua ederek Hatice annesi bağlamıştı.
Mehmet babası ve Hatice annesi Türkiye'deki ailesiydi artık. Ramazan bayramının bitiminde geri döndü ülkesine. Hem ailesine seçimini anlatacak ve oradaki Müslümanlarla buluşacaktı. En çok ailesi onu bu kıyafette görünce nasıl davranacak onu merak ediyordu. Havaalanında uçaktan inince bir taksiyle evine gitti. Tabii ki Müslüman ile asla evlenme diyen ailesi onun tercihine kesinlikle saygı göstermemişti. Barbarlara benzeyen bir evlat istemediklerini söylemişlerdi. Annesinin özellikle bir kadın olarak seni aşağılayan bir dini nasıl seçtin sorusuna şaşırmıştı. O eskiden özgür değildi oysa. Şu an Rabbinden başka hiçbir şeye kul değildi. Asla düşünmediği olmuş ve evden gitmesi istenmişti. Mehmet babası ise kızın eline ayrılmadan bir dostunun telefonunu vermişti. Dünyaca ünlü bir dostunun İslam'la şereflenince elinin tersiyle ittiği şöhretinden bahsetmişti. Yusuf İslam, Katolik Hristiyan bir ailenin üyesi olarak Londra'da doğmuştu. Aynı Mary gibi. Adı Steven Gorgon iken 18 yaşında Cat Stevens olarak girdiği müzik piyasasında milyonlarca kişi tarafından dinlenen zengin, ünlü ve başarılı bir pop yıldızı olmuştu. Geniş hayran kitlesi, standartların üzerindeki imkanları ve başarısıyla hedeflediği her şeye sahiptir. Fakat eksik olan şey bunların dışında. Cat Stevens en derininde saklı bir şeydir. Sahip olduğu her hissin doruğundayken tüberküloz hastalığına yakalandı. Belki de ilk kez kendisini ölüme bu kadar yakın hissetmişti. Tedavinin ardından tehlikeyi atlatmış olsa dahi eskisi kadar sağlıklı değildi. Zihni ise sayısı artmış sorularla doluydu. Dünyada var olmasının sahip olduklarından başka bir nedeni olması gerektiğini sürekli sordu. Çünkü içinde olduğu hayat, hayata sağlam bir bağla tutunmasına yetmiyordu. Aynı Mary gibi. Abisi David Yahudi bir kızla evlenmişti ve onu ziyaret için Filistin'e gitti. Yahudi Hristiyan din adamlarının diyalogları, çekişmeleri onu fazlasıyla etkilediğini anlatır. Mescid-i Aksa'yı ziyaretinin ve gözlemlerinin ardından İslam'a dair güçlü bir sempati duygusu ve kardeşi Steven'e aldığı bir Kur'an ile Londra'ya döner. Türklerden nefret eden Kıbrıslı Katolik bir Rum babanın oğlu olan Steven ise Müslümanlığa karşı bir ön yargısı vardı. Yusuf İslam bir sene boyunca Kur'an üzerinde yoğunlaşır. Oldukça eksik olana yakınlaşmaktadır.
Kur'an'ı hata arayarak okuduğunu, ancak okudukça hatanın Kur'an'da değil kendisinde olduğunu fark ettiğini söyler. Birçok surede hayretler içerisinde kalır. Ancak kim olduğunu anladığını andan ise şu şekilde bahseder. Kur'an üzerinde çalışırken yaşadığım en muhteşem anlardan biri Yusuf'un hikayesini okuduğum zamandır. İncil'dekine çok benzer. En çok surenin sonuna doğru sarsıldım. Orada Yusuf'u daha önce kuyuya atmış olan kardeşleri onunla karşı karşıyadır. Ama hakkında kötü konuşup ona iftira ederler. Oysa Yusuf orada sabırla bekler. Aman Allah! Bu beni çok etkilemişti. Son şarkım için yazdığım sözlerim gibiydi. Bildiklerimi kendime saklayıp da ağladığım bütün o zamanlar. İşte o an ağladım ve gerçekten kim olduğumu anladım. Ben bir Müslümandım. Allah'a teslim olmuştum. Ve Kur'an da benim okyanusta verdiğim sözü tutmam için benim anahtarımdı. Neticede Rings Park'ta yeni bir cami yapıldığını öğrenir ve getirdiği kelime-i şehadetten sonra kendisini karmaşıklıktan uzağa taşıyan bir merhamet bulutunun üzerinde açmaya başladığını söyler. Bunun ardından medya tarafından manevi saldırılara maruz kalsa da o hayatını değiştirmekten vazgeçmedi. Hali hazırda aktivist ve eğitmen olan Yusuf İslam, 1977 yılında İslamiyet'i kabulünün ardından İngiltere'de İslami eğitim destekçilerinden biri oldu. Aynı zamanda bir yardım kuruluşu olan Müslümaid'de kuruculuğunu üstlendi. İngilizce ilahilere ve üreticilere öncülük etti. Tebliğ maksatıyla çıktığı yollarda Allah'ın yardımını hep hissetti. Yoğun ısrarları neticesinde İngiltere'deki ilk Müslüman okuluna hükümet tarafından destek ve güvence verilmesinin sağlanmasını başardı. Yine İngiltere'de kurduğu İslami grubunun çalışmaları neticesinde birçok insan Müslüman oldu. 11 Eylül ve sonrasında yaşananlar üzerinden medya tarafından sürdürülen İslam'a saldırılara bir tepki olarak 1994 yılında Nurdağ adlı bir plak şirketi kurdu ve gerçek İslam'ın ve Müslümanın sesini özgürce duyurmak istedi. Bu stüdyoda Son Peygamberin Hayatı adıyla okuduğu ilahi büyük bir kitleye ulaştı. Tale'al bedru aleyna. Ay doğdu üzerimize.
Min seniyeti leva, veda tepesinde. Vecebe şükrü aleyna, şükür gerekti bizlere. Mec'alillahida, Allah'a davetinden. Mehmet Hoca dostunu arayıp bu İngiliz kızından bahsettiği için havaalanından uçaktan indiği ilk andan itibaren görevlendirdiği genç kızlara Meryem'i takip ettirmiş ve evinden kovulunca onu karşılamış ve evlerine götürmüştü. Onu en iyi kendi gibi olanlar anlardı, öyle de olmuştu.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.